Kullanıcı deneyimi tasarım sürecinin adımları. Kullanıcı deneyimi tasarımı, kullanıcıların ihtiyaç ve beklentilerini karşılayan ürünler geliştirmek için yürütülen kapsamlı bir süreçtir. Süreç, kullanıcı odaklı bir yaklaşımla aşağıdaki aşamalardan oluşur. Keşif ve araştırma. Kullanıcıların, iş hedeflerinin ve pazarın anlaşılması amaçlanır. Görüşmeler, anketler, odak grup çalışmaları, rekabet analizi ve bağlamsal gözlemlerle kullanıcı ihtiyaçları belirlenir. Tanımlama. Araştırma bulgularına dayanarak sorunlar, gereksinimler ve hedefler netleştirilir. Bu aşama, tasarım sürecinin yönünü belirleyen temel yapı taşını oluşturur. Fikir üretme. Yaratıcı düşünme teknikleri, beyin fırtınası, skamper, eskiz, hikaye tahtaları ile çeşitli çözümler geliştirilir. Fikirler, uygulanabilirlik ve kullanıcı odaklılık açısından değerlendirilir. Kullanıcı analizi ve personalar. Toplanan veriler analiz edilerek kullanıcı türleri tanımlanır ve onları temsil eden personalar oluşturulur. Bu kişilikler tasarım sürecine rehberlik eder. Empati haritalarıyla kullanıcı davranışları görselleştirilir. Kullanıcı akışları ve bilgi mimarisi. Kullanıcıların görevlerini kolayca tamamlamaları için sezgisel akışlar ve mantıklı bir bilgi yapısı oluşturulur. Site haritaları, şema tasarımları ve prototipler bu aşamada kullanılır. Etkileşim tasarımı. Kullanıcıların ürünle sezgisel ve keyifli biçimde etkileşim kurmasını sağlar. Arayüz ögeleri tasarlanır, davranışlar tanımlanır ve erişilebilirlik ilkeleri uygulanır. Prototip oluşturma. Fikirlerin somut hale getirildiği aşamadır. Düşük, orta ve yüksek detaylı prototiplerle tasarımlar test edilerek geri bildirim alınır. Kullanılabilirlik testi ve iyileştirme. Gerçek kullanıcılarla testler yapılır, etkileşimler gözlemlenir ve geri bildirimlere göre iyileştirmeler planlanır. Süreç sürekli gelişim döngüsü şeklinde işler. Görsel tasarım ve markalaşma. Markanın kimliğini yansıtan tipografi, renk, ikonografi ve stil kılavuzları belirlenir. Tutarlı görsel dil, marka tanınırlığını ve kullanıcı güvenini destekler. Geliştirme, yayımlama ve sürekli iyileştirme. Tasarım ve geliştirme ekipleri işbirliği içinde çalışır. Ürün yayımlandıktan sonra kullanıcı geri bildirimleri ve performans verileriyle düzenli olarak iyileştirilir. A B testleriyle en etkili tasarım sürümü belirlenir. Bu süreç döngüseldir. Kullanıcı geri bildirimlerine göre sürekli gelişim hedeflenir. Amaç, kullanıcıların değişen ihtiyaçlarına uyum sağlayan, erişilebilir ve tatmin edici bir deneyim sunmaktır.